Ve barış için önemli bir fırsatı yaratacak iklimi oluşturması açısından kıymetli olur diye düşünüyorum. Risklerini sonra konuşuruz.
Teşekkür ediyorum Rojava kısmını açtığın için. Şimdi Ercüment Hocama dönmek istiyorum müsaadenizle. Hem Bahçeli'nin çağrısı sonrası eğer Abdullah Öcalan bir mesaj yayınlayacaksa bunun etkisi ne olur? Bu nasıl bir çıkış olabilir? Buna dair bir tahmininiz var mı? Kürt illerinde ve Kürdistan'ın diğer bölgelerinde, batıda, güneyde ve doğuda nasıl karşılandı? Türkiye'de Kürt illerinde nasıl karşılandı bu süreç? Buna dair bir bilginiz ve izleniminiz var mı? Bunu sormak istiyorum. Bir de aslında Türkiye'deki demokratik kitle örgütlerinin, sol sosyalist yapıların, yani aslında savaşın acısını en çok çeken ve barış için en çok emek sarf eden, gerektiğinde hayatlarını bunun için kaybeden, yani pardon gerektiğinde denmez elbette, hatta bunun için hayatlarını kaybeden sol sosyalist devrimci güçlerin buradaki rolü ne olabilir? Bunu sormak istiyorum size. Ne dersiniz?
Önce bir iki küçük not iletmem lazım. Çünkü şöyle bir durum var. Yani Bahçeli'nin konuşmasının alt metinlerinde bazı işaretler var. Mesela şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki kolektif talepleri kabul etmeyiz Kürtlerin. Yani klasik bir cevap değil mi? Ama diyor örgütün taleplerini konuşmaktan da çekinmeyelim. Yani talepse mesele ve siyasetse bu konuşulur diyor. Çok enteresan şeyler söyledi.
Yani Kürt illerindeki bir şey geldiğinde, yani Kürt illerinde, özür dilerim böldüm ama Kürt illerinde demokratik kitle örgütleri toplanıp kolektif olarak taleplerini iletmek isteseler Devlet Bahçeli bunların muhatap alınmaması gerektiğini söylüyor. Ancak Öcalan'la, Abdullah Öcalan'la ya da PKK ile görüşebileceğini mi söylüyor?
Hayır, hayır, hayır. Benim anladığım şu. Yani kolektif talepler statü dahil anayasada bazı meselelerde bir ön almak istiyor. Yani 1-0 değil 6-0 başlamak istiyor maça. Yani kabaca deyimle. Ama ne kadar gelirse 2-0 mı olur, <laughs> 1-0 mı olur, 3-0 mı olur? Bu biraz ön almadır. Yani diplomaside böyledir. İkinci olarak örgüt görünmesin diyor şimdi. Yani kolektif talepler kolektif örgüt kolektifin iradesi ya da gücü olan örgütten gelmesin. Nereden olsun? Buyurun diyor, ifadesi var. Siyaset alanı diyor.
Siyaset alanı zaten taleplerin <laughs> konuşulacağı yer. Ne konuşacaksınız siyaset olarak? Taleplerin 3'ü mü olacak, 5'i mi olacak, 10'u mu olacak? Bu konuşuluyor. Dolayısıyla bir yolu kapatırken başka bir yolu açıyor aslında. Yani daha doğrusu ona bir güç de bunu açtırmak zorunda. Uluslararası denklem vesaire konuştuk. Çok enteresan bir şey daha söylüyor. Kürt sorunu yoktur. Böyle de okuyabilirsiniz. Kürt sorunu yoktur. Kürt sorunu diyenler Türkleri sorun haline getirenlerdir. Yani birebir böyle değil ama ifade özeti bu. Bunu nereye koyacaksınız? Tam bunu söylerken hemen akabine şu geliyor. Demokratik, sosyal ve ekonomik reformlar diyor. Ne olacak ki yani demokratik reform ne olabilir yani? Sosyal ekonomik reform, ekonomik kısmı ayrı ama demokratik sosyal reformlar dediğiniz şey anayasayla birleşmiş. Kürtlerin de bazı talepleri ne kadar ne olduğunu bilmiyoruz. O güçler ilişkisine <laughs> bağlı olduğu bir süreç. Yani dolayısıyla siyasette taleplerde konuşulacak. Nerede konuşulacağı ve kimin konuşulacağı önemli. Yani orada biraz Atakan Hocam'ın söylediği şeye katılıyorum. Bir şey daha söyleyeyim. Yani o da şu. Yani örgüt dışarı çıksın. Dışarıda kalsın ya da. Yani alt metinde bu var. Çünkü silahlar dışarı çıksın diyor. İfade bu. Silahlar dışarı çıksın. Zaten Süleyman Soylu'ydu galiba. Ayakkabı numaralarına kadar biliyoruz diyordu. Yani devlet kaynaklarından çeşitli dönemlerde açıklama yapıldı. İşte en fazla 50 kişi kaldı Türkiye içinde falan. Ya içeride bir çatışma ortamı yok ki. Yani yakın tarihte son 4-5 yılda birkaç yer, Mersin, Ankara, birkaç yerde ya böyle gruplar halinde bir şey olmadı. Zaten önemli oranda silahlı güçler Suriye ya da Irak bölgesinde o çekilmiş durumdalar. Yani içeride kan gövdeyi götürmüyor şu an. Öyle bir durum yok. Sınırın ötesindeki ya da sınıra yakın yerlerdeki bazı çatışma haberlerini alıyoruz değil mi? Dolayısıyla silahlar dışarı çıksın derken yani zaten çıkmış silahlı güçler. Bu ne demek? Ben okumamı söylüyorum. Orada kalsınlar. Yani buraya karışmayın bu iş. Yani birinci aşamada, birinci etapta yol alınamaz yoksa. Yani burada aktörü meclis yapacağız, dem olacak ama hani dolaylı olarak Kandil'e de seslenmek gerekiyorsa onu da Öcalan yapsın. Ve siyasetle oranın bağını da o kursun diyen bir çizgi oluşturmuştum da. Yani bunu şundan anlattım.
Samimi olmayabilir, değil, evet. Yani nasıl bir gelenek, nasıl bir hareket, nasıl bir hedefe sahip olduğunu biliyoruz. Burada değişmiş hiçbir şey yok. Evet, bunu biliyoruz ama yol haritası belirlenirken her şeye kapalı bir yolun gidilemeyeceğini o da biliyor. Onlar da biliyor. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla böyle bir ortak akıl görüyoruz. Bu bir. İkincisi, ikinci olarak not düşmek istediğim konu şu. Şimdi sizi Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na götüreyim. Son genel kurulu. Ne arkadaşlar? Birleşmiş Milletler var mı yok mu? Değil mi? Netanyahu bile orada istediğini söyleyebildi. Ve ne konuşuldu? Birleşmiş Milletler artık böyle gitmez, reforma gidilmeli. Bunu Amerika'da söyle, herkes bunu söylüyor yani. Birleşmiş Milletler reform <laughs> yapmalı. Yeni dünya şeyini karşılamıyor falan diye. Bu örneği şundan verdim. Eski düzen yıkılıyor. Yani sınırlar yıkılıyor, bölgeler yıkılıyor, politik dengeler, hegemonik alanlar, uluslararası kurumlar, kanunlar, kurallar, her şey yıkılırken eski dönemdeki yani gibi klasik siyasi açılımlar ya da siyasi açıklamalar beklemeyelim. Böyle olacaktır. Gürültülü, alışkanlıkları bozan, çünkü hızlı hareket etmesi gerekiyor bütün güçlerin bu dönemde. Geç kalan yaya kalır. Yani böyle bir durum olduğu için şaşırtıyor görünüyor durum. Bir diğer notum da şu, hemen oradan sorunuza geliyorum hocam. O da şu. Şimdi yanı başınızda Rusya var. Yanı başınızda İran var. Yani İlhami Bey de orada ifade etti. İran'ın gücü, bölgesel gücü vesaire. Şimdi yani böyle bir pozisyon alınıyorsa bölgede, yani velev ki Kürtlerin güçlenmiş halde Orta Doğu'daki pozisyonu böyle kalacak. Türkiye'de kendi içinde bir şey oluşturacak, açılım vesaire, Kürtlerle bir yol, ama Amerika İran'ı vururken ve NATO beraber Türkiye'de taraf olmayacak İran'dan, Rusya'dan ya da NATO'dan taraf olup savaşa girecek. Örnek veriyorum yani. Şimdi bu durumda Türkiye'nin içi ne olur? Yani burada da çok ciddi karışıklıkları olabileceğini, suikastler, sabotajlar, bombalamalar, yani biz izleyiciler korksun diye söylemiyorum bunu. Bunlar geçmişte de oldu. Yani bu iç birlik, iç cephe derken böyle bir kaygı da hissediliyor orada. Dolayısıyla bu kaygıyı beka politikasına bağlanmak için söylemiyorum. Onun tam karşısında olmak lazım ama bu kaygı